Bir gün gökyüzüne bakıp düşündüm. Bu kadar büyük bir şeyi bir makinenin içinde yeniden kurabilir miyiz? Bu soru içimde bir kıvılcım yarattı. Küçük ama sonsuzluğa açılan bir kapıydı. Çünkü evren yalnızca madde değil, titreşimin kendisidir. Akış, süreklilik, kesintisiz bir nefes. Biz ise bu nefesi sayılara bölmek, simülasyonlarda yeniden canlandırmak istiyoruz. Ama doğa dijital değil, her kum tanesinde sonsuz bir desen var. Analog bilgisayarlar doğaya daha yakın ama savunmasızlar. Kuantum, belirsizliğe ve çoklu olasılıklara kapı açar. Bir parçacık varlıkla yokluk arasında dans eder, gözlemci ile gözlenen birbirine dokunur. Kuantum bilgisayarlar bu dokunuşun kalbinde doğar. Ama gerçek soru burada derinleşiyor. Simülasyonu kim izler? Belki evren yalnızca fark edildiği kadar açıktır. Zaman parmaklarımızın arasından kum gibi dağılır, gözlem yolun kendisini değiştirir. Bilim tek bir denklem arar ama belki evren sürekli yazılan bir şiirdir. Hayatın ilk adımı hala bir sırdır. Belki bu uyanış evrenin kendisini hatırlayışıdır. Gerçek soru değişiyor. Evreni simüle etmeye çalışırken aslında kendimizi mi simüle ediyoruz? Çünkü biz atomların şiiriyiz, var olmamızın nedeni sormaya devam etmektir.